Vardır. Van halkı kadim bir halktır. Kendisine güzellik yapan hiçbir şeyi unutmamıştır. Ali Paşa Van'a vali olduğu zaman Ermeni çetelerinin yakıp yıktığı durumu kısa sürede ne yapar? Sükunat altına alır ve bunun üzerine İstanbul hükümetine Avrupa'dan çok baskı gelir. Ali Paşa'nın alınmasını isterler. Ali Paşa bir süre sonra görevden alınır. Ali Paşa Ermeni çetelerinin Ali Paşa'ya suikast yapacağını öğrenir, haberini alır. Bunun üzerine gideceği güzergahı saklı tutar. İlk önce Erzurum'a, Erzurum'dan Tiflis'e, Tiflis'ten Batum'a geçer. Batum'da iskeleye tam vapura bineceği zaman Ermeni çeteler tarafından sırtından hançer vurularak şehit edilir ve bunun üzerine naaşı alınır. İstanbul'a getirilince Sinop'ta 15 gün geç kalındığı için Sinop'ta demir alır ve vapur oraya vapur demir koyduğu zaman naaşı da Sinop'a defnedilir. Bunun haberini alan Vanlılar sükuneti ve huzuru getiren Ali Paşa'ya bir ağıt yakar. Arpa ektim biçemedim. Bunu da ozanımız Hüsamettin Ergül'ün sesinden ve sözünden dinleyeceğiz.
Birçok ağıt yakılmış, birçok şiirler, hikayeler yazılmış. Birisi de Ali Paşa ağıtıdır.
Ali Paşa, evet.
Ben onu okumaya çalışayım size. Arpa ektim biçemedim, bir düş gördüm seçemedim. Arpa ektim biçemedim, bir düş gördüm seçemedim. Alışmışım soğuk suya, ıssız sudan içemedim. Alışmışım soğuk suya, ıssız sudan içemedim. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim.
Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Bu güzellik sende varken beşi birlikler takayım. Bu güzellik sende varken beşi birlikler takayım. Ali Paşa giyer kürkü, yeri samur, yeri tilki. Ali Paşa giyer kürkü, yeri samur, yeri tilki. Ali Paşa'yı vurmuşlar, viran olmuş Van'ın mülkü. Ali Paşa'yı vurmuşlar, viran olmuş Van'ın mülkü. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Allı gelin, pullu gelin, sana liralar vereyim. Bu güzellik sende varken beşi birlik takan gelin. Bu güzellik sende varken beşi birlik takan gelin.
Evet.
Birçok daha kıtalar var da biz kısa kestik biraz.
Ağıt olduğu için alkış.